Efendim merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel mi güzel, lezzetli mi lezzetli, tam kıvamında, tam ayarında. Verdiğimiz ölçülerle tam yaparsanız ne kadar güzel olduğunu sizler de göreceksiniz. Fırın makarna nasıl yapılır? Bunu anlatacağız, bunu pişireceğiz. Sizler de evlerinizde yaptığınız zaman gerçek bir fırın makarna nasıl yapıldığını göreceksiniz. Buyurun yapım aşamasına. Ocağa tenceremizi kattık. İçerisine biraz su kattık. Bu suyumuz kaynadıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Bir yarım çay bardağına yakın da ayçiçek yağı içerisine katıyoruz. Bunu iyice kaynadıktan sonra içerisine ne yapacağız? Makarnalarımızı ilave edeceğiz. Evet, fırın makarna için arkadaşlar fırın makarna şöyle delikli olan makarnadan kullanacağız. Burada yarım kilo var, yani beş yüz gram. Şimdi bunları kırmadan kaynamış olan suyumuzun içerisine aktaracağız. Kırmadan ilave ediyoruz şimdi bu makarnaları. İlave ettikten sonra bir kevgir yardımıyla hemen karıştırmamız lazım. Eğer karıştırmazsak makarnalar birbirine yapışır. Hafiften bir dakika arayla iki üç kere karıştırmamız lazım arkadaşlar. Makarnamız pişiyor. Yavaş yavaş kaynıyor. Bunu dediğim gibi arada sırada karıştırıyoruz. Özen göstererek parçalamadan yavaş yavaş pişmesini sağlayacağız. Makarnamız pişti arkadaşlar. Şimdi bunu bir süzgece döküp süzdüreceğiz. Öbür işlemlere geçeceğiz. Evet, şimdi e, fırın makarnanın sosunu yapacağız. Bir tencerenin içerisine bir yarım çay bardağına yakın ayçiçek yağı katıyoruz arkadaşlar. Onun içerisine de bir yüz grama yüz grama yakın tereyağı katıyoruz. Bu tereyağıyla normal yağ iyice kavrulduktan sonra onun içerisine dört yemek kaşığı un katıyoruz arkadaşlar.
Bunu güzel bir şekilde kavuruyoruz. Unun kokusu gidinceye kadar kavuruyoruz. Yani çok aşırı da kavurursanız un yanar. Yani şöyle otuz saniye kavursanız yeterli. İçerisine bir litre süt katıyoruz. Soğuk süt. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bir hal aldığı zaman bulamaç şeklinde, yani bu beşamel sosu içerisine e, bir tatlı kaşığı kadar beyaz karabiber varsa beyaz karabiber katıyoruz içerisine. Bunu da karıştırdıktan sonra içerisine bir üç su bardağına yakın su katıyoruz. Çok koyu da olursa sorun olur. İçerisine az bir şey de tuz atıyoruz arkadaşlar. Damak tadımıza göre ayarlıyoruz. Tadına bakıyoruz en sonunda. Evet, yeniden kaynama suyunu döktükten sonra arkadaşlar kaynamaya başladığı zaman bakın şöyle şu şekilde şu kıvamı aldıktan sonra zaten karabiberini, tuzunu attık. İçerisine çok az bir şey kaşar atıyoruz ve altını kapatıyoruz. Bunu karıştırıyoruz. Bunu kenara alıyoruz arkadaşlar. Şimdi öbür işleme geçeceğiz. Evet, bir tane borcamın içerisine çok az bir şey ayçiçek yağı katıyoruz arkadaşlar. Bunu elimizle güzel bir şekilde dibini yağladıktan sonra haşlamış olduğumuz makarnamızı ilave ediyoruz. Bakın bu şekilde. Bu makarnamızın hepsini böylece ilave ettik. Şimdi bunun içerisine hazırlamış olduğumuz sostan ilave ediyoruz. Bakın sosun yarısını. Bir de ne yaptık? Şimdi içerisine de çok az bir şey kaşar ilave ediyoruz. Bunu elimizden, elimizi yakmadan Çok sıcak olduğu için arkadaşlar elimiz yanabilir. Onun için şöyle kevgir yardımıyla bunu güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Bakın o sos ile kaşar birbiriyle buluşması lazım. Bakın gördüğünüz gibi bu işlem de bittikten sonra üzerine geri kalan sosu ilave edeceğiz. Bu sosu iyice ilave ettik. Hiç sosumuz da kalmadı. Böylece aynı şekilde bir kevgir yardımıyla bu sosun diplere nüfuz etmesi için yardım etmemiz lazım. Böylece gördüğünüz gibi sos ile makarna birbirini dengeli bir şekilde tamamlaması lazım. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bizlere büyük destek vermiş olursunuz. Sizden başka destekçimiz yok. O yüzden desteklerinize ihtiyacımız var. Bu işlem de bittikten sonra arkadaşlar üzerine elimizde olan kaşar peynirden tamamen kaplayacak şekilde ilave ediyoruz. Evet. Her tarafını güzel bir şekilde kaplayacak şekilde kaşar katıyoruz. Ben zaten açıklama bölümünde de ne kadar malzeme kullandığımızı hepsini ayrı ayrı sizlere teker teker yazacağım. Sizler de orada bakabilirsiniz. Bu işlemimiz tamam. Şimdi bunu ne yapacağız? yüz seksen ile iki yüz derece arasında daha önceden ısıtılmış olan fırınımıza süreceğiz. Üzeri nar gibi kızarıncaya kadar bunu pişireceğiz. Makarnamızı fırına kattık. Şimdi pişmesi için bekleyeceğiz. Pişmeye devam ediyor. Yavaş yavaş kızarıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makarnamızın son halleri. Bunu şimdi çıkaracağız ve servis aşamasına geçeceğiz. Arkadaşlar fırınımızdan tepsimizi çıkardık. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar güzel ve lezzetli olduğu da belli zaten. Bu şekilde nar gibi kızardığı zaman sizler de çıkarırsanız güzel olur. Şimdi tabağa alıp nasıl akışkan ve kaşarı nasıl eridiğini de göreceksiniz. Arkadaşlar sizden ricam kanalımıza abone olursanız bizleri sevindirirsiniz.
Şimdi porsiyon olarak arkadaşlar bir dilim keseceğiz bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun.